E, hastanelik etmişsin zaten adamı. Ne yapacaktın? Bir de öldürecek miydin?
Tutamadım kendimi baba Müjgan ettiği laflardan sonra.
Evlat ben sana demedim. Burası Adana, İstanbul'a benzemez demedim. Küçük şehir burası. İnsanlar konuşur.
Dedin dedin de bu kadarını tahmin edemedim.
Senin kötü bir niyetin yok biliyorum. Sen iyi niyetlisin ama insanlar konuşuyor. Onu önlemek lazım. Bir şekilde buna mani olmak lazım.
Hemen evlen mi diyorsun yani?
Yok, öyle demiyorum. O niyet senin niyetin. Ama ne bileyim bir teklif veya söz möz bir şey. Sen bana bir söylesene, bu kız senin gönlüne kuruldu mu?
Kuruldu baba. Benden vazgeçecek diye aklım çıkıyor.
Hmm. O halde icabına bakacaksın evlat. Gönül kapısı han değildir, dergahtır. Oraya öyle paldır küldür girilip çıkılmaz, günahtır. E hadi, ben artık çıkayım, vakti kerahat geldi.
Sen nereye?
Çıkıyorum. Çıkamaz mıyım?
Ya çıkarsın estağfurullah da nereye bu saat?
Yahu benim de kendime göre bir hayatım yok mu evlat? Var elbette. Bakma sen benim yalnız olduğuma. Her yalnız adamın denize bir kıyısı vardır. Çıkıyorum ben işte. Sen de burada düşün. Böyle kukumav kuşları gibi düşün dur.
Selametle.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.